Yeni bebek sahibi olan ailelerin en korktukları şeylerden bir tanesi bebeğini nasıl uyutacağını bilmemektir. Günler geçtikçe bu daha da bir kaos ortamı haline dönüşebiliyor. Maalesef Türkiye'de birçok bebek sallanarak, emzirerek ya da destekle anne baba kucağında pusette uyutuluyor. Aslında uyku öğretilebilen bir süreçtir ve bebek bunu öğrenebilir. Burada bebeğe doğru yaklaşmak ve kendi yatağında kendi kendine uyumayı öğretebilmek gerekiyor. Bu devrede uyku danışmanları devreye giriyor. Aileye rehberlik ediyor. Bebeğin kendi kendine uyumasını nasıl yapılması gerektiğini anlatıyor. Doğru bir uyku ritüeli gelişimine katkıda bulunuyor. Bebeğin gece ve gündüz ne kadar uyuması gerektiğini ailelere aktarıyor. Dolayısıyla süreç boyunca ay ay bir bebeğin ne kadar ve nasıl uyuması gerektiğini konusunda aileleri bilinçlendirerek doğru uyku şartlarıyla, güvenli uyku şartlarını sağlayarak bebeğin gece boyu kesintisiz uyumasını sağlıyor.